Adet öncesi gerginlik sendromunun ne sıklıkla görüldüğüyle ilgili bilgiler genellikle toplum bazlı çalışmalardan veya adet gören doğurganlık çağındaki kadınlarda yapılan yine epidemiolojik çalışmalardan elde edilen verilerle cevaplanmıştır. Örneğin toplum bazlı çalışmalarda şiddeti ayırt edilmeksizin yapılan adet öncesi gerginlik semptomları ile ilgili sıklık tüm kadınların %90'ına varıncaya kadar kapsamaktadır. Ancak burada adet öncesi gerginlik sendromundan ortaya çıkan iş güç kaybı, faaliyet kaybı göz önünde bulundurulduğunda sendromun çok şiddetli olan kısmı önemsenmektedir ve sendromun çok şiddetli olan kısmını yaşayan kadınlar %3 ila 8'lik bir grubu oluşturmaktadır. Ancak şiddeti ayrıştırılarak yapılan çalışmalarda çok şiddetli adet öncesi gerginlik sendromu yaşayanlar bir alt grup olarak ayırt edilmiştir ve bu gruptaki kadınlarda çok ciddi iş güç kaybına yol açacak ciddi semptomlar yaşanmaktadır. Yine adet öncesi gerginlik sendromu ile yapılmış orta ve ağır düzeyde adet öncesi gerginlik sendromu için tedavi gerektirecek semptomları yaşayan kadınların sıklığına bakıldığında bunların da %21 ila %28'lik bir grubu kapsadığı görülmektedir. Yani çok şiddetli yaşayanlarla orta ve ağır düzeyde yaşayanlar birlikte toplandığında yaklaşık doğurganlık çağındaki kadın popülasyonunda %30'luk bir oranda adet öncesi gerginlik sendromunun tedavi gerektirecek düzeyde yaşandığı dikkati çekmektedir.